Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir ortalıkta yokum, değil mi? Hadi bir gidelim. Size göstermek istediğim bir şey var. Bunu nasıl anlatayım bilmiyorum. Üzerinde bayağı ama bayağı bir emeğim var. Başka iki tane arkadaşımın da emeği var. Ellerine sağlık buradan. Bu zombi bozuntusu. Öldü bu da. Öl, öl. Ölmedi oğlum adam. Lan vurmasana. Şu anda ya eminim benim bir tane arkadaşım var. Bir o biliyor, bir de ben biliyorum bu şeyin hakkında. Ben kararlaştım zaten öyle artık dedim artık böyle yapacağız evet falan. Göstermeyeceğim oraya bir dakika. Kafamı şöyle eğeyim de. Gözüktü ya. Şu anda anlamışsınızdır umarım ne oluyor ne dönüyor diye. Yani nasıl söyleyeyim, bir dakika şöyle gideyim ben bir hemen şuraya. Çık çık. Çık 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 çık. Çık. Çık şuradan şuraya. Burası yok olmuş. Yavaş yavaş anlaşılıyor. Arkadaşlar ben taşınıyorum artık krallığımdan. Krallığı böyle tamamen yok ettim. Böyle bug'lı, krallığı biraz bug'lar olduğu için falan filan. Bir de orada spawn noktası, şu kısım var ya, şurası spawn noktası. Oradan da abi krallığım her yerden gözüküyor. O yüzden de bu krallıktan taşınmaya karar verdik. Abo. Bakıyorum abi, kral söktük her şeyi tabi. Şu sandıklara falan koyduk. Oğlum duvarları nasıl yıkacağız ya onu bilmiyorum. Böyle hayvan gibi yok ettik. Şuradaki canlıları falan çoğunu kestiler. Çoğunu kesti arkadaşım. Çoğunu ne yaptım onu da bilmiyoruz. Ama bir şey biliyorum ki buraya geri dönmemek üzere gidiyorum. Meta niye gidiyorum falan filan diyenler olacak arkadaşlar. Konumumuz pis mesela. Konumumuz kötü. Oğlum nerede? Benim setim mi düşüyordu lan orada? Bir dakika ya, bu cadı nereden bana vuruyor? Bir dakika şunu hemen keseyim geliyorum.
Cadı yok, cadı gitmiş. İşte arkadaşımın şeyleri, yani köpekleri. Baltamın canı balta yaptım buraya odunlarını falan kırmak için. Abi canına bak baltanın, anasını satayım ya. Baltanın canına bakar mısın? Çok kötü durum. Ya bunları alacağım, götüreceğim uzaklara. Buralardan 3000 blok uzaklığa böyle. Krallığı orada daha hayvani şekilde geliştireceğim. Abi şurası da bizim büyük yerimizdi ya. Şurayı da. Şurada tabii şunlar kaldı. Şunları götüreceğiz tabii. Krallığı özleyeceğim. Duvarların bir kısmını biraz daha da kıracağım. Alacağım oradan blokları. Almam gereken blokları falan. <sighs> Abi bir duvarların tüm hepsi, şu duvarlar falan, şu full duvarlar hepsi falan. Bir de aga şuraya bir aşağı in. Şu yerlerin toplam hepsi bir abartmıyorum ama bir ya 12 stack blok olur ya da 20 stack falan blok olabilir ya şunların hepsi. Bazılarını zaten kırdık. Yani şu videoda biraz daha yerler kırayım. Sonra videoyu bitirelim. Olur mu? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. Şunları da alacağım ben. Şunlar. Aldım şunları da, çok iyi. Azıcık yerlerimiz kaldı. Benim envanterimde galiba. Of, full oğlum benim envanterim. Bir dakika, hemen şu ayarlardan bir şey düzeltmem gerekiyor. Düzeltmezsem onu rahat şey olamam, oturamam veya.
Benim şeyim klasikte kalması gerek. Bir şey koyuyorum ki bazı yerlere. Creeper çıkıp bu sandıkları patlatmasın, sonra kafayı falan yerim. Oğlum o sandıkların içinde zar zor kastığım şeyler var benim. Aga şuraya bir tane koyalım. Bir tane kılıç gerek ya. Elmas kılıç, evet. Şu bayağı bir güçlü bir şey bu, hayvan gibi büyüleri de var. Şuradan mı iniyoruz? Şuradan. İki vuruş içici. Setimi oğlum kalkanımı kırdı adam. Yok kalkanımı kırmamış, setimi kırmış. Son canına kadar da dayanıyor. Helal olsun be. Şuralara ben full böyle meşale koyacağım. Şu yerleri de şöyle blokledik. Başımın belası. Bir tane daha kritik vurduğum zaman evet, Hunter seviyesinden bir daha ekstra bir tane daha arttım. Çok iyi. Şu portalı da sökeceğim ben zaten. O portal olaya olmaz. Nether'dan zaten portalından oradan bir yol açtım ben. Oradan yani oraya krallık oraya yaptım. Sonra krallığı tabii yok edeceğim oradan. Şunun eşyalarını oraya ben bir yer yapayım ya. Bunun bir dakika, blok blok blok. Şunları al abi. Sökeceğim tabii yatakları falan. Ben bunu yatağını şimdi sökeceğim. Şöyle. Abi şunu köpeklerini geri yapayım, çok iyi. Sandıklarında böyle böyle bloklar falan var. Ben sökeceğim tamamen bir de. Şerefsiz. Creeper çok harbi tövbe tövbe. Oğlum 10 dakika olmuş la. Her neyse arkadaşlar. Bu arada bir şey de söylemeyi unutmayın bakın. Sunucumuza gelmeyi unutmayın. Açıklamadan sunucu hakkında tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Yani IP'si falan, sürüm kaç, Java mı, Bedrock mı oradan öğrenip gelebilirsiniz. Abi burayı full creep patlattı. Patlamaz aslında iyi ya. Buraya gideceğiz artık, gözükmesin istemiyorum ben. Şu gökyüzü yeri abi şurayı yok ederken canım çıktı. Şunu da sileyim ya. Tarih buradaki birçok şey bug'lı mesela. O yüzden de gitmemin sebeplerinden biri o.
Corruption bozulmuş anasını satayım. Bu ne ya? Bu ne böyle? Tövbe tövbe. İyi bir şeye benziyor ama. Ya iyi bir şeye benziyor ama ya tövbe tövbe. Şurası gizli yerimizdi. Orayı boşaltacağım artık. Abi oha, eşyalara gel ya. Azerbaycan bir de Türk bayrağı yapacaktım. Aslında Azerbaycan bu oğlum, Azerbaycan bayrağı yapmak mesela ekstra daha zor. Emir bana Türk bayrağı için bloklar verdi ama şimdi ben gidip mavi yün falan bulmam gerek. Ya burası değil oğlum, burası. Bunlar da şurada. Her neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten bu videoyu çektikten sonra ben burayı tamamen yok edeceğim böyle 2-3 saate, 2-3 saate falan böyle sökeceğiz böyle. Şunları da alacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.